Tek kalmayın. Kimse yok. İşte Diyarbakır'a gitmem lazım. Eşimin kitlesi için acil gidiyor. Gidemiyorum imkanlar bize. Yani çaresiz kaldım basına geldim. İşte ben ikili bir rahatsız etmek istemiyorum hocam yani.
Yok, sıkıntı yok. Biz keşke keşke elimizden bir şey gelse yapsak ya.
Çok yani çok zor durumdayım. Yani yardım vardım da bir defa aileye de çıkmak istiyorum hiçbir şey. Kurban olduğum onu da çok rahatsız ediyorum ama çaresizim. Ne bu yoktu, su yoktu. Bunda bizim bir hayırsever buranın muhtarı. İki gün hastanede kaldım, geldim ev kokuyordu. Fareler, böcekler hepsi ölmüş. Klimasız yapamıyorum. Makine yok, buzdolabı yok. Ben Melek Altun. Akşam işte yedi altı yıldır boşanmışım. Bir kızım bir oğlum vardı. Babasında kaldılar. Tek başıma mücadele ettim, çalıştım. Sonra sağlığımı kaybettim. Ee, bir sürü hastalığım oldu. Şimdi acil tek nakil istiyorum sizden.
Ne nakli?
Böbrek nakli. Haftanın üç gün diyalize giriyorum. Esnada başımda kitle olmuş, akciğerimde sorun olmuş. Kan kusuyorum. Kiralı evlere geçiyorum, kiramı ödemiyorum. Bu eve geçtim, bu evde bana olmuyor, rutubetli, nemli. Daha çok hastalığım çoğaldı burada. Moral diyor. Geçimim yok, aile yanaşmıyor. Aile hiçbir şekilde bir şey yanaşmıyor. Bir kız bir oğlan vardı. İşte yaklaşık hemen hemen yedi yılına giriyor boşandım. Oğlan babasında kız evlenmiş. Oğlan iki bin yedili, kız on sekiz, şey on dokuz işte. Kız on dokuz. Onlar babasında. Nakil bir de yardım yani moral. Ev olmuyor bana, nemli, rutubetli böcek var. Allah razı olsun bir ara belediye gelip ilaçladı ama tesiri gitti. Sıcaktan yatamıyorum. Kötü oluyorum mesela. Gecenin biri iki gibi vatandaş ambulans çağırıyor beni götürüyor. Kusunca kan kusuyorum. Hijyen diyor, moral diyor. Kimse bakamıyor. Ben o gün düşmüşüm. Banyoda saatlerce komşular gelip beni ambulansla götürdü. Yani tek çarem bir Allah bir siz kaldınız. Kimsem yok, yanaşmıyor. İkinci, üçüncü yıla giriyor. Gittikçe hastalığım çoğalıyor. Son fistülüm. Fistül hakkım bitiyor. Onun için de ya yoğun bakımda kaderini bekleyeceksin ya acil nakil. Evet, haftanın üç gün diyalizi. Ee, dün gece kusu, kusunca akciğerim çatlamış. Kan kusuyorum. Başımda kitle var, o kitleyi al diyor. Almazsan yerde kalırsın felç. Ee, tek başıma ben çaresizim, gidemiyorum. Alıyorum. İki ayda bir bana iki milyar veriyorlar. Bir de maaşım, diyaliz maaşımı alıyorum. Onun dışında hiçbir şey almıyorum. Ee, vatandaş yardımıyla hayırsever doktor olsun, memur arkadaşlar yardım ediyor.
E, diyorlar bu ev olmuyor. Bu evde daha çok hani rutubetli, nemli, topraklı. Tek başına kalma diyor. Senin yanında biri olması lazım. Diyalizli hastasın tansiyon. Kimse yanaşmıyor. E biraz maddiyatım varsa da bir kadın tutardım yardım edecektim. Çoğunlukla hastanede yemek alıyorum, hastanede yiyorum. Dörtte bir tek başımayım. Tek başıma hastanemle uğraşıyorum. İki ay, iki, üç, dört ay ben Diyarbakır'da kaldım. Tek başıma bir Allah bir de doktor arkadaşlar. Akciğerim su toplamış. Dolap yok, buzdolabı yok. Bu elle çamaşırları elle yıkıyorum. Birkaç sefer komşular götürdü, enfeksiyon kaptım. Enfeksiyona dikkat et doktorlar diyor. Olmuyor. Çok çaresizim yani. Keşke çaresizsaydım ki dünyanın en büyük gazeti sağlıktır. Ne anne baba yanaşıyor ne bir şey. Ee, dünya o kadar kötü olmuş ki. Derdini kimse anlatamıyorsun. Ne yapmam lazım? Yani bana bir çare bulun. Tek nakil istiyorum yani nakil. Ee, gücüm de yetmiyor. Bir şey yapayım. Çoğunlukla aç yatıyorum, çaresizim. Yani perişanım işte, ne diyeceğimi bilmiyorum. Sıcak yatamıyorum yaz ayları, ne klima ne bir şey. O gün bir arkadaş geldi. E, zekat yardımı getirmişti. Baktı bir şey yok. E, gitti işte dedi pervane getirdi. Yani çok sıkıntı. Bir de bana tansiyon hastası bıçaklı bana yaramıyor. Diyalizi artık kabul etmiyorum. Yani psikolojim da bozuk. Kardeş kimseyi kabul etmiyorum. Şey yapamıyorum. Tek istediğim yetkilileri bana bir bu ablasına kardeşine destek yapsınlar. Yoksa yani ölümü bile düşünmüşüm yani. Ama Allah korkusu var bende. Keşke mağdur olmasaydım ki ben çalışıp ben kendi kazandım. Bu halde de gelip mücadele ediyorum ama çok yoruldum. Aşırı yoruldum. Herkesin hastanede akrabası, dostu. Benim hiç kimsem yok.